Bilim nedir? Ee, neden bu kadar önemli?
Şimdi bilim nedirden başlayalım. Bilim e, ifadeleri gözlemle yanlışlanabilecek bir düşünce sistemidir. Tekrar ediyorum. İfadeleri dile getirdikleri yani gözlemle yanlışlanabilecek. Mesela sen diyebilirsin ki dünyamız tepsi gibi düzdür. Bunun böyle olmadığını gözlemle sınayabilirsin. Dersin kardeşim gözlem bunu göstermiyor. Yanlış. Dolayısıyla gözlemle yanlışlanabilmesi lazım bilimsel ifadeleri. Bu bize bilimsel ifadelerin gerçekle temasa geldiklerini gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü sen diyorsun ki bir şey A'dır.
Evet.
Birisi gidiyor bakıyor, bak A değil kardeşim. Dolayısıyla iki kişi arasında ortak bir komünikasyon yolu açabiliyor. Ortak bir haberleşme, ortak bir dil oluşmasına sebep oluyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu niçin önemli? Bertrand Russell'ın çok güzel bir lafı var. İnsanların bildiği ve bilimin bildirmemiş olduğu hiçbir şey yok. Yani biz ne biliyorsak bilimden gelmiştir. Bunun dışında başka hiçbir bilgi kaynağı yok. Dolayısıyla biz rahat yaşamayabilmek için, çevremizi bilebilmek için, çevremizle temasa gelebilmek için bilim yolundan gitmek zor. Bilimi kullanmak zorundayız. Bilim bir araç. Çevremize ulaşabilmemiz için, çevremizi kullanabilmemiz için, çevremizde emniyetle yaşayabilmemiz için bilim bir araçtan ibarettir.
Evet.
Ama bir de bilimin başka bir cephesi var. O da merakı tatmin eder. İnsanlık soru sorar. Anlatabiliyor muyum? Merakını tatmin edersin. Şimdi ben niye bilim yapıyorum? Merak ettiğim için. Beni çok ilgilendirdiği için. Anlatabiliyor muyum? Bugün yani bilim durumunda böyle hiçbir şekilde çalışmaya ihtiyacı olan bir adam değil. Otururum. Evimde otururum. Efendime söyleyeyim, serserlik yaparım. Ama bilim yapıyorum çünkü
Kayıtta mısınız?
Evet.
ha, çünkü e, merak ediyorum bazı şeyleri.
Yani sorun değil. Evet.
Bilimin en önemli dürtüsü zaten meraktır. Tamam. İki.
Bu soruda zaten bilim adamı nasıl olmalı sorusunda.
Yani bilim, bilim adamı bir kere meraklı bir adam olmalı. İkincisi bilim adamının elinde ya kendinden kaynaklanan veya çevresinden kaynaklanan imkanlar olmalı. Bilim adamı dediğiniz adam bir kütüphaneye yakın olması lazım. Ciddi kütüphanelerin bulunması lazım. Ciddi laboratuvarların bulunması lazım. Değil mi? Fakat bunların hiçbirisinin olmadığı yerde de bilim adamı olur.
Belki deneysel fizik yapamaz ama teorik fizik yapar.
Evet. Einstein örneği gibi.
Yani efendim Einstein örneği çok meşhurdur. Bir kere o Wilson teleskobunu gezerken işte müdür Pasadena'da büyük bir iftiharla hanımına anlatıyormuş Einstein'ı. Bir noktada demiş ki efendim demiş, biz bu teleskopla kainatı inceliyoruz. Elsa Einstein de basit bir kadıncağız yani fazla tahsili falan da yok. Aa demiş ne enteresan, benim kocam onu demiş bir kurşun kalemi bir zarfın arkasında yapıyor demiş. <laughs> Dolayısıyla bilim her şekilde yapılır türüne göre.
Ama asıl duygu merak bu.
Evet. Merak olması lazım. Bir adamda merak olması lazım.
Evet.
Merak etmesi, bir de düşüncesini zincirleyecek lüzumsuz inançlarının olmaması lazım. Çok mühim.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle. Peki bir bu kadar güzel bilim anlattınız. İşte hayatta olmamız için e, asıl işte gereken olgu olmasına rağmen neden bilim karşıtlığı bu kadar popüler kabul?
Efendim bu cehaletten kaynaklanıyor. Ee, yirminci yüzyılda bilim o kadar hızlı ilerledi ki halkla koptu. Yani bugün bir teorik fiziği e, halktan birisine kabaca anlatırsın ama detaylarını gösteremezsin. Matematik bilmez. Ha, biyolojiden kabaca bahsedebilirsin ama detaylarını anlat, anlatamazsın, dilini bilmez.
Evet.
Jeolojiyi anlatamazsın, hayal edemez. Böyle bir şey yok kafasında. Dolayısıyla bir de dünyadaki insanların büyük çoğunluğunun saçma sapan inançları var. Değil mi?
Evet.
Bu saçma sapan inançlar bilimle çatışıyor. E çatıştıkları zaman adam daha kolay bulduğu, çocukluğundan beri duymuş olduğu, kendisinin içinde şartlanmış olduğu inancını tercih ediyor.
Evet. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ve o yüzden bilimi anlayamıyor.
Evet.
Anlayamadığı zaman korkuyor da. Abi atom bombası patlıyor, herifin ödü patlıyor. Böyle bir şey benim başıma gelirse diye. Değil mi?
Evet.
Efendime söyleyeyim, bir salgın hastalık çıkıyor. Bir taraftan bilimden yardım istiyor kurtulsun diye, bir taraftan da diyor ki ya bunu bilim adamları yaptıysa acaba diyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle şeyler var.
Evet. İşte tam da burada şey sorayım o zaman. Bilimle din uzlaşır mı?
Hayır. Hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde.
Peki,
Yani tarihte hiçbir din bilimle uzlaşamamıştır.
peki o zaman din adamları neden bu kadar uzlaştırmak için bunu uğraşıyor?
E, aksi takdirde ellerinde tutunacak bir şey kalmayacak. İşsiz kalacaklar. Anlatabiliyor muyum? Gayet basit yani. Değil mi? Ee, bilimi içinden doğurmuş bir tane din var. Bu da Yunanlıların dinidir. Ama bilim bir kere doğduktan sonra o din de artık geri çekilmiş çocuk masalları haline gelmiş. Yani bir dinin en şerefli kendine bulacağı yer çocuk masallarındadır.
Değil mi? Ve Yunan dini onun için hala eğitimde kullanılan bir dindir. Değil mi? Yunan mitolojisi anlatılır çocuklara. Zeus'u öğrenirsin, bilmem neyi öğrenirsin falan filan. Ama öteki dinler gerçek oldukları iddiasındalar. E her seferinde de gerçekle çatışıyorlar.
Evet.
Onun için de saygın bilim adamları arasında birkaç istisna dışında, ki o da çocukluğunda yani çeşitli dini eğitim almış veya travmalar yaşamış kimseler dışında e, bilim adamları arasında ben dindar çok az adam gördüm.
Evet.
Anladın mı? Çelişiyor çünkü.
Evet. Bu bizde genelde diyaloglarında ve tartışmamızda hep işte çelişki gösteremezsin olgusu oluyor Kur'an'da. Ben de hep şey örneğini veririm. İşte Big Bang ve Big Crunch olacağıyla ilgili büyük patlama sonra içeri çökeceğiyle ilgili bir şey var.
Evet.
Ama bizim gözlemlerimiz şu an evrenin ivmelenerek genişlediğini gösteriyor.
Evet.
Bu bir çelişki ama yine de kabul edilmiyor bence.
Evet. Yani, hayır, yani kabul edilmiyor değil, yani bilmedikleri için. Onu da bırak sen ya. Mesela Kur'an'da diyor ki işte dağlar karaların destekleridir, çivileridir. Karaların sallanması. Tam tersine. Dağlar depremin en çok olduğu yerdir. Karalar en çok sallayan yerlerdir.
Evet.
Değil mi? Yani saçma sapan. Dolayısıyla yani Kur'an'ın veya İncil'in veya Tevrat'ın bilimle bağdaşmaları mümkün değil. Çünkü yazıldıkları zaman bu bilim yok ortada.
Aynen.
Bilmeleri mümkün değil. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bunların Allah'ın vahisi oldukları hiçbir şekilde belli değil. Kaldı ki Allah'ın varlığı belli değil. Hiçbir şekilde.
Evet.
Zaten varlığı kendi içinde tutarsız. Ben onu bir kere yazdım. Hem her şeyi biliyor, hem biz günah işleyebiliyoruz. E nasıl oluyor bu iş? Bir de bizi cezalandırıyor.
Evet.
E madem benim yapacağımı biliyorsun, ya niye mani olmuyorsun sen misin sen? Değil mi?
Bayağı çelişkiler de o zaman.
Ya müthiş, yani bayağı değil, korkunç ama bunun böyle olması kaçınılmaz. Çok ilkel insanlar tarafından icat edilmiş şeyler.
Yani çağın, aslında çağının ilerisi bir hareket o dönem için ama
Değil, değil, değil. Çünkü o çağlarda çok daha ileri adamlar var. Mesela Porfirios'u okuyorsun. Hristiyanlık hakkında dalga geçiyor. Ee, bir arkadaş geçenlerde bana söyledi. Eğer Hristiyanlık olmasaydı yeni bir çalışma var. Sanayi devrimi yedinci yüzyılda başlıyor.
ha,
on yedinci, on sekizinci yüzyılda.
evet,
Yani bin sene geri çekmiş.
evet.
Yani net zarar. Yani dinler ilk icat edildikleri zaman faydalı.
Her zaman.
Yani insanlığın mağara çağlarında. Ama iş şeye geldiği zaman, yani Hristiyanlık ve Müslümanlık icat edildikleri çağda geri bir düşünceyi temsil ediyor. Çünkü çağ daha ileride.
Evet.
E, peki Türkiye'de bilim ne durumda?
Türkiye'de bilim çok kötü durumda. Çünkü bir kere kültürde merak öğesi yok. Yani millet merak etmiyor.
Evet.
Halbuki merak etse çok şey öğrenecek. İkincisi bilimin değerini anlamış yönetimler yok.
Aslında.
Dolayısıyla hiçbir destek bulmuyor. Üçüncüsü Türkiye'de aristokrat sınıfı yok. Yani uzun zamandır zengin olan. Uzun zamandır zengin olan bir grup olsa bunun içinden bir iki meraklı adam çıkar. Ve o parasını falan kullanarak bilim yapmaya başlar. E, Türkiye'deki zenginlere bakıyorsun hepsi daha ikinci nesil ya. Hiç adam yok zengin olan. Uzun zamandır.
Evet.
E, o kültürün gereği de zengin daha çok zenginleşmeye bakıyor.
Evet.
Aç çünkü. Anlatabiliyor muyum? O duyguya ulaşmamış.
Evet.
Onun için çok zor Türkiye gibi bir yerde bilimin gelişmesi.
Bunda tabii etken olarak üniversiteler de e, var. Yani bilimin gelişmesini engelleyen şu an.
İşte üniversite yok Türkiye'de. Yani en büyük sıkıntı o. Üniversite yok. Yani diyorum üç tane harp okulu var. Onlar çok kaliteli okullar. Kendi dallarında çok iyi adam yetiştiriyorlar. İyi düşünen adam yetiştiriyorlar. Ama onun dışında bir tane üniversite yok.
Yani,
Yani ne Bilkent'i, ne İTÜ'sü, ne ODTÜ'sü bir felaket yani. Hiçbir üniversiteye benzemiyor. Ben İTÜ'deyim. Hiç üniversiteye benzer tarafı yok.
yani bunun bir sebebi de YÖK olabilir mi?
Felaket. Hayır, hayır, hayır. Tam tersi. Yani YÖK biraz disiplin getirdi. Yani mesela YÖK'ten önceki yayın durumuna bak, bir felaket. Hiçbir zorlama yoktu. YÖK en azından bir merkezi ko- merkezi koordinasyon lazım. Bugün yüz yetmiş dört tane üniversite. E bunları nasıl koordine edeceksin? Hele hele hiçbir bilim, hiçbir üniversite geleneğin olmadığı bir ülke. Anlatabiliyor muyum? Yani YÖK bir yerde epey fayda sağladı. Ama tabii YÖK'ün başındaki yani bir kişi hariç, Kemal Gürüz hariç, ötekilerin hiçbirinin amacı bilim değil. Politikti.
Evet.
Hepsi kendilerine yonttular. Yani işte İhsan Doğramacı kendine Bilkent'i kurmak için kullandı. Bilkent'i kurması amacı da kendine mezar taşı dikmek. Üniversiteyle falan ilgisi yok. Değil mi? Mehmet Sağlam geldi, tamamen politik. Zaten kendine yerini yaptı, hemen politikaya geçti. Yusuf Ziya Özcan geldi. Bir faciaydı o. Yani değil mi? O da gitti büyükelçi oldu. Yani kendi adamları tarafından büyükelçi yapıldı. Ee, bir tek Kemal Gürüz.
Evet.
Gerçek bir YÖK başkanıydı. Ee, çok iyi şeyler yapmak niyetindeydi. Ona da politikacılar fırsat verdi.
Evet. Aynısı.
Değil mi? <laughs>
Peki e, dünyada bilim e, ne durumda?
Dünyada bilim e, zor durumda. Çünkü giderek daha az para veriliyor. Her taraf daha az para veriyor. Hele hele saf bilim. Yani bilimi anlayan politikacı sayısı on dokuzuncu yüzyıldaki gibi değil mesela.
Değeri gittikçe azalıyor.
Değil. Yani politikacı kalitesi çok düştü yirminci yüzyılda.
Yani ayak takımı politikacı oldu en kaba tabir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani mesela on dokuzuncu yüzyıla bakıyorsun, çeşitli yerlerde çok üst kalitedir adam. Ben bir örnek vereyim. Ee, buradaki resmini gördüğünüz adam Edward Suess. Bu üniversite diploması dahi yok. Fakat çok büyük bir jeolog. Bu müracaat ediyor üniversiteye. Ben hoca olmak istiyorum diyor. Hadi oradan diyorlar senin diyorlar. Hani bırak doktora, üniversite diploman bile yok. Bakanlığa gidiyor. O zaman Avusturya Macaristan'ın, Avusturya Macaristan da değil daha o zaman, Avusturya İmparatorluğu'nun bakanı olan Leo von, Leo von Thun Hohenstein. Bu adam bir aristokrat. Bohemya'daki şatosunda on bin ciltlik beş yüz yıllık bir kütüphane var. Aileye ait. Bu adama gidiyorsunuz, yayınlarını gösteriyor. Adam bakıyor. Tamam diyor. Bir düşüneyim, bakayım diyor, ne yapabilirim. Siz tekrar gidiyor, diyor ki Herr Süß, ben diyor kanunu inceledim. Kanuna göre diyor ben sizi doçent atayamam. Ama diyor kanuna baktım diyor, profesör atamamın önünde bir engel yok diyor. Sizi diyor kafadan profesör atıyor. Şimdi bu eline aldığı bilgiyi değerlendirebilecek, değerlendirebilecek kalitede bir adam. Leo von Thun Hohenstein. Değil mi? Şimdi bir de sıradan bir adamı düşün oraya. Değil mi? Sokaktan bir adamın çocuğunu bakan yaptı. Eğer bu çocukta kendi cevheri yoksa aldığı kültürle Züs'ü kafadan profesör atamak cesaretini göstermez.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, yöneticilerin bir kere bilimi bilmeleri lazım. Bilim kültürünün geleneğini bilmeleri lazım. Bunu bilen bir çevrede yetişmiş olmaları lazım. E bugün öyle değil ki.
Evet.
Ya Obama'ya bak. Ya kim bu adam ya? Nereden çıktı kardeşim? Tony Blair'e bak. Değil mi?
Yani.
Yani bir felaket. Öteki taraftan Russell. Bertrand Russell, meşhur filozof. Değil mi? Onun dedesi e, çok önemli bir politikacı. İngiltere'ye bir sürü özgürlükleri getirmiş bir adam. E bunlar aristokrat kardeşim. Hem yani çok yukarı sınıftan aristokrat. Ya bütün dünyada ve yirminci yüzyılda işte kimler var politikacı? Hitler. E ne oldu? Herifin hiçbir tahsili yok. Mahvetti. Mussolini, Stalin hiçbir tahsili yok. Değil mi? yirmi bir milyon adam öldürdü.
Evet.
Mao dediğin adam ilkokul öğretmeni. Ve hiç Çin'den başka bir yer görmemiş. E bu adamlarla büyük toplumları yönetemez. Bu adamlar bilimi anlayamazlar. Bilimi bunlar hizmetçi zanneder.
Anlatabiliyor muyum? O sıkıntı orada kaynaklanıyor Türkiye'de. Yani Türkiye'de bilimi anlamış bir tane adam. Atatürk.
Evet. Tam oraya gelecektim.
Değil mi? E niye? Çünkü bir Atatürk çok iyi okumuş bir adam. Çok meraklı bir adam. Ailesi okumuş bilmem ne falan değil ama kendisi deha. E o deha olduğu zaman tabii her şeyin önüne geçiyor.
Yani bu kadar iyi bir örnek aslında yakın tarihimizde varken
Evet yani bunu niye kullanmıyor? Ama işte anlayamıyor adam. Yani Atatürk'ü anlamak kolay değil. Onu zaten bir Hasan Ali Yücel, kendi arkadaşları bile anlayamamış.
evet.
Bir Hasan Ali Yücel anlamış. Ne olup ne bitti.
Yani burada da köy
Ama şimdiki yöneticileri Atatürk'ü anlamaları düşünülemez.
yani mesela Yücel demişken köy enstitüleri de yani o güzelim yapıyı
Evet, evet yok ettiler. Değil mi? Yani tam halkı ayaklandırabilecek, ayaklandırmaktan kasıt şu.
evet.
Yani eğitecek, ayakları üzerine kaldıracak bir sistemi yok ettiler.
Evet. Aynen.
Aptalca sebepler yüzünden.
Evet. Şeye gelelim. Evrim kuramı e, yani yer çekimi gibi e, diğer kuramlar gibi bir kuramken neden toplumdan bu kadar karşı?
Evet. Efendim çünkü direkt yaratılış efsanesine çomak sokuyor. Anlatabiliyor muyum? Bir yaratılış efsanesi var din kitaplarında. Yani şöyle diyeyim size, İbrahimi dinlerin veya bizim Semitik dinlerin işte şey Tevrat, İncil, Kur'an, bunlar sıradan hepsi birbirinden türeme kitaplar.
Sam dinleri. Evet.
Hepsi birbirinden türüyor değil mi? Tevrat'ta nihayet Orta Doğu din geleneğinden türüyor. İşte Sümerlerden, Akatlardan falan filan geliyor. Ya bunun bir geleneği var. İşte yaratılış nasıl oldu? İnsan topraktan yaratıldı, bilmem ne oldu falan filan. E, bilim diyor ki, evrim teorisi diyor ki, böyle değilmiş. Bir kere yaratılma yaratılma mevzu bahis değil. Canlılar evrilerek oluşuyorlar. Ve İngiltere'de bu e, teori halkın bir çok büyük bir kısmının çok tutucu ve dindar olduğu bir dönemde ortaya çıkıyor. Değil mi? Onun için mesela Darwin'e Lyell gibi bir adam dahi ya ne anlatırsan anlat da insanı katma işin içine diyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Yani Türkiye'de de şu an karşı olmasının nedeni aslında
Nedeni bu. Yani tamamen din.
evet.
Tamamen cehalet.
Evet.
Hiç en ufak bir fikri yok adamın biyoloji hakkında. Değil mi? Yani işte bizim bir televizyon programı yaptıydık. Siyaset Meydanı Ali Kırca davet ettiydi.
Evet, izlemiştim.
Bilmiyorum seyrettiniz mi?
Evet, izledim.
Ya oradaki cehaleti görüp korkunç ya.
Evet.
Yani inanılır gibi değil. Ha, bu adama sen değil evrimi, graviteyi de anlatamazsın. Hiçbir şey anlatamazsın.
Evet.
Değil mi? Ya modern graviteyi sor bakayım anlıyor mu?
Peki bilim e, topluma inebilir mi? İnmeli mi?
İnmeli. İnmeli, aksi takdirde bilim ortadan kalkar. Yani toplum boğar bilimi çok korkarsa. İnmeli, fakat bu nasıl inecek? Çok iyi bir eğitimle inecek. Müzeler olmalı. Bilim merkezleri olmalı. Çocukların gideceği yerler olmalı. Değil mi? Yani imam mekteplerini arttırarak bilimi topluma indiremezsiniz.
Evet.
Tam tersine bunları azaltacaksınız.
Toplum verdik.
Müzeleri, bilim müzelerini arttıracaksınız. Doğa tarihi müzelerini arttıracaksınız. Bilim merkezleri yapacaksınız. Çocuk gidip oynayabilecek, bilim görecek. Kütüphaneleri bilimle donatacaksınız. Değil mi? Yani bu koskoca kütüphane niye burada? E çünkü Türkiye'de benim güvenebileceğim kütüphane yok. Kendi üniversitem ya, felaket. Bir facia yani. Teknik üniversitenin adam gibi kütüphanesi yok. ODTÜ'nün yok. Sizin üniversitenin vardı bir zamanlar, bitti. Canına okudu. Yani Almanlar buradayken sizin üniversite muhteşemdi. Yani hep derler İstanbul Üniversitesi İkinci Dünya Savaşı'nda en iyi Alman üniversitesiydi. <laughs> Yani benim jeolog olmama sebep işte sizden mezun bir öğretmendi. Nuriye Güney, zoolojiden mezun sizden. Sizin orada. Ama yani biraz önce kadının hocalarını saydım.
Evet.
Yani Nuriye Hanım'ın yayınları vardı. Benim ortaokulda hocam aynı zamanda üniversitede hocaydı. Kelebekçiydi. Meşhur Lepidoptera hakkında. Yani siz fotoğraf çekmek isterseniz yayınlarını göstereyim size.
Ha, olur hocam. Hı, Türkiye'den Nobel ödüllü biri çıkar mı?
Çıkar. Ama dediğim gibi bağımsız olması lazım. Yani devlete bağlı olursa zor. Yani Aziz Bey niye yurt dışına gitti? Burada olmayacağı şey. Çünkü bağımsız değil. Orada da alacağı şeylere bağlı. Araştırma paralarına bilmem nelere falan filan bağlı. Değil mi? Orada üniversite onun kafasını ütülemiyor fazla. Buradaki üniversite insanın kafasını ütüler, para vermez. Zaten yok ki versin. Çünkü politikacılar para vermez üniversitelere. Bir felaket.
Evet.
Dolayısıyla e, Türkiye'den Nobel'in çıkabilmesi için bağımsız olması lazım. İşte herhalde ben yani fen alanında en çok ödül almış adamım Cumhuriyet tarihinde. Onun sebebi işte bağımsız olmak.
Evet.
Yani şu kitapların hiçbirisi devlet parasıyla alınmadı. Hepsi cebimden aldım.
Kesinlikle yani. Yani TÜBİTAK'ta zaten özellikle verdiği yani para verdiği ödülleri görüyoruz yani çok bayım kötü yani en son L E D ışıklı yan arabanın ödül burs ödülü vermişler.
İşte yani verebilirler. Çünkü dediğim gibi bütün bu kurumları yöneten insanlar tamamen baştaki kişilerin adamları olarak oraya getiriliyor. Baştaki kişilerin herhangi bir ciddi tahsilleri yok, görgüleri yok. Yani sen Doğu Karadeniz'in dağlarında büyümüş bir köylü çocuğunu birdenbire alıp getirir de kritik yerlere yerleştirirsen e, olmaz bu iş.
Evet. Peki hocam, <clears throat> yani bu yeni yetişen yani meraklı genç nesillere en son olarak ne tavsiye edersiniz? Yani özellikle çünkü şu an
Kendi başınıza okuyun. İlk. Kitap bulun, okuyun. Bir kere dil öğrenin. En önemlisi dil öğrenin. Yani İngilizce ile başlayın.
Almanca kesinlikle.
Almanca öğrenin, Fransızca öğrenin, mümkünse Rusça öğrenin. Yani bu dilleri öğrenin. Ama İngilizce, Almanca, Fransızca olmadan hiçbir şey olmaz.
Evet.
Yani bir tek İngilizce yetmiyor.
Almanca'nın özellikle bilimde daha bir e, kült.
Çok ağırlığı var. Bütün klasikler Almanca bilmem ne ama Fransızca da öyle. Fransızca neler var? Hele biyolojide.
Evet.
Ya düşün sen bir Cuvier'i, bir Lamarck'ı kendi dilinden okuyamıyorsan, bir Jacques Monod'u okuyamıyorsan. Değil mi? Bir babacığım yani ben ne yapayım onu?
Evet.
Yani bunlar hepsi tercüme edilmiş adamlar ama kendi dilinden okumak başka.
Yani,
Yani Türkiye'de böyle Marksist geçinen bir sürü sivri akıllı var. Ben onlara diyorum kardeşim Marx'ı okudunuz mu kendi dilinde? E, Almanca bilmiyorlar.
evet.
Yani ben bazı Marksist arkadaşlara gösterdim yukarıki kütüphanede. Benim bir de yukarıda bir kütüphane var evde. O jeoloji olmayan kısım orada. Karl Marx'ın ve Engels'in koleksiyonu var bende.
Evet.
Hem de Alman Komünist Partisi'nin çıkardığı. Yani çok ciddi bir herifler çok ne kadar ciddi çalışmışlar.
<laughs>
Yani dedim Marx hakkında ben bir sürü laf söylüyorum ama bilerek okuyarak söylüyorum.
Kesinlikle.
Yani bu herif çuvallamıştır diyorum. Bu çuvallamıştır diyebilmen için herifin ne dediğini bilmen lazım.
Kesinlikle.
Değil mi?
Evet.
Çok önemli o. Dolayısıyla okuyacaksın, bol dil öğreneceksin ve mümkün olduğu kadar çabuk kendini dışarı atacaksın.
Yani beyin göçü <laughs> burada şey mi demek dışarı atmak dediğiniz beyin göçü.
Evet yani dışarı gideceksin. Dışarı gideceksin yani. Tabii tabii tabii.
Anladım. Yani ne yazık ki şartlar Türkiye.
Ya Türkiye'de bir şey olmaz. Türkiye'de bir şey olmaz. Türkiye, yani geri, yalnız Türkiye değil, geri kalmış toplumlarda bir şey olmaz. Ya bir Mısırlı vardı ben Caltech'teyken, Nobel almış. Niye Caltech'te oturuyor? Abdüsselam Pakistanlı. E niye Trieste'ye gitti?
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle.
E çünkü ilkel toplumlar bunu besleyemiyor.
Yani
Ya bunun en büyük önündeki şey de ne derler? Engel de dindir genellikle. Ya Abdüsselam'ın mezarını parçaladılar. Mezhebi değişik diye, dini falan değil ha, mezhebi değişik diye adamın. Bak düşünebiliyor musun böyle bir şey ya?
zaten kendi aralarında <laughs> kendi aralarında daha anlaşamazken.
İlkel kafalar yani. Ya harbi bir felaket ya, anlaşamazlar.
<laughs>
Çünkü objektif bir şey yok. Bak neydi? Bilimin vazifesi ne? Seninle benim aynı dili konuşabilmemize imkan veriyor. Çünkü gerçekle temasa geliyor. Ben diyorum ki şu masanın üzerinde bir Coca-Cola kutusu var. Sen de görüyorsan evet diyorsun. Şimdi ben sana dedim ki bu masanın üzerinde on beş melek dans ediyor. Acı kavga edelim sabaha kadar. Değil mi? <laughs> Yani.
Evet. Evet.
E Orta Çağ'da Paris Üniversitesi'nde doktora tezi var. Bir iğnenin ucunda kaç melek dans eder? Şaka değil. Doktora tezi ya.
Uydurma bir şey yani. Çünkü şey yapmam mümkün değil. Test etmem mümkün değil.
Evet. Yani zaten test olmaya da zaten onlar pek yanaşmıyor yani.
Test olmayınca hiçbir şey olmaz. Test olmayınca masal olur.
Bu yüzden de
Masal olur.
kesinlikle. Yani bir de dil öğrenmemenin sıkıntısı da özellikle ülkemizde işte yayın sıkıntısı, çeviri sıkıntısı, ayrıca evrim yasaklamaların da
Tabii. Çeviriler çok kötü Türkiye'de. Tabii tabii. Bir kere çeviriler çok kötü Türkiye'de. Değil mi?
evet.
Yani yasaklanmış yabancı dil kitap var mı bilmiyorum hala.
E, bu evrim kitapları son politika olarak yasaklanıyor çevrilmesi. Özellikle TÜBİTAK kitapları zaten artık kesinlikle yok.
Evet.
E, şeyleri diğerlerinin toplatma söz konusu etrafta.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum.
Yayın evlerinde kalmış eski evrim TÜBİTAK kitaplarını geri alacaklarmış yani satılması olmasın diye.
Hı hı.
Bu şekilde
Hı. E benim yeni bir evrim kitabım çıktı İTÜ'de.
bilim bu kendi arasında son zamanlarda çok dallanıyor. Ee, ve sizin gibi hem evrimden hem e, jeolojiden e, hem tarihten böyle böyle insanlar çok az azalıyor yani gittikçe.
Evet. Azalıyor tabii. Tabii.
Yani bu çok da iyi bir şey değil yani ne yazık ki.
Değil, değil. Şimdi bir kere dallanmasının önüne geçemez. O kaçınılmaz bir şey. İkincisi, bilim bazı insanlar için bir meslek haline geliyor. Bunlar daha ziyade teknisyen tipi adamlar oluyorlar.
Hı.
Ee, benim gibi bilimi keyif için yapan adamlar azalıyor.
Merak.
Ama göreli olarak azalıyor. Ötekiler çok artıyor çünkü.
Hı.
Fakat dünyada benim gibi adamlar her zaman var.
Hı.
Dolayısıyla yani bunlar politik olarak bastırılmazlarsa, ki bu ihtimal dahilinde, yani bu Rusya'da oldu, Almanya'da oldu, değil mi?
Evet.
Hitler beğenmediği herifleri attı üniversitelerden, Stalin de öldürttü. Yani
Bu şekilde.
yani bu şekilde bu işler olmazsa bilim her zaman devam eder. Zaten bilim eğer çökerse insanlığın sonu felakettir. O Mad Max filmlerine döner.
Evet. Interstellar filmde de görmüştük bunu, izlediyseniz orada da vardı.
Yani,
Nasıl?
felaket olur.
Aynen.
Felaket.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederiz efendim.